Herkese yeni videodan merhabalar. Ben Büşra. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için çok lezzetli bir hamur işi tarifiyle geldim. Tüm detaylarını ve püf noktalarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada ölçü kabımın içerisinde 350 mililitre su var. Ilık su olması gerekiyor. Üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker, bir pakette kuru maya ilavesi yapıyorum. Aktifleşmesi için karıştırıyorum. Ardından kapağını kapatarak 10 dakika boyunca mayanın aktifleşmesi için bekliyorum. Aradan 10 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi maya aktif hale gelmiş. Şimdi yoğurma kabının içerisinde 4 su bardağı un var. Unu eleyerek yoğurma kabına ilave ettim. Ortasına bir çukur açıyorum ve aktifleştirmiş olduğum mayalı suyu ilave ederek karıştırıyorum. Önce içerisini karıştırıyorum. Ardından etrafındaki unlardan alarak karıştırmaya devam ediyorum. Mayamıza önceden aktifleştirme işlemi yaptığımız için hamur daha hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamur pürüzsüz bir kıvamı olana dek yumruklayarak hamuru yoğuralım. 4 su bardağı un ve 350 mililitrelik su yeterli geldi. Eğer hamur elinize yapışırsa bir miktar undan yardım alarak hamuru toparlayabilirsiniz. Hamuru tezgaha alıyorum. Üzerine bir miktar un serpiyorum ve hamuru toparlıyorum. Artık hamurumuzun kıvamı oldukça güzel. Yüzeyi pürüzsüz, yumuşak kıvamlı. Artık elime de yapışmıyor. Yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerini streç filmle kapatarak sadece 30 dakika boyunca mayalanması için dinlendiriyorum. Bu arada hamur bir kenarda dinlenirken iç harcımızı hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine 200 gram az yağlı dana kıyma ilavesi yapıyorum ve Yarım çay bardağı su ilave ederek kavuruyorum. Önce suyunu salıyor, ardından suyunu tamamen çekmesi gerekiyor. Kıymalar suyunu çekti. Üzerine 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yaptım. Bir orta boy ince ince doğranmış soğan, bir kapya biber ve bir adet de sivri biber doğradım. Hepsini ince bir şekilde doğramamız da önemlidir. Bir tatlı kaşığı tuz, karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Acı seviyorsanız damak zevkinize göre acı miktarını artırabilirsiniz. İç harcımız da hazır. Biberler ve soğan da kavruldu. Ocağın altını kapatarak iç harcı soğumaya alıyorum. Şu anda iç harcımız çok sıcak. Soğumaya bırakıyorum. Bu arada hamuru kontrol ediyorum. Aradan yarım saat geçti. Çok güzel bir şekilde mayalanmış. Üzerine bir miktar un serpiyorum ve hamurun gazını alıyorum. Tezgaha bir miktar un serpiyorum ve hamuru tezgaha alıyorum. Tezgahta toparlıyorum. Yuvarlak bir form veriyorum. Ardından hamur kesme aparatıyla ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra tekrardan bezeler haline bölüyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler bizim için yeterlidir. Ben hazırlamış olduğum malzemelerle toplamda 9 adet mandalina büyüklüğünde beze hazırladım. Ve şimdi bezeleri yuvarlıyorum. Bezeleri yuvarlarken elinize yapışma olursa undan yardım alabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bezeleri bir tepsinin üzerine alarak bezeleri açma işlemine başlıyorum. Tezgaha ve bezenin üzerine bir miktar un serperek oklavayla açmaya başlıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açmamız yeterlidir. Gerektiğinde un serperek bezemizi açalım. Buradaki en önemli püf noktası yuvarlak olmasıdır. Lütfen bezemizi açarken yuvarlak olmasına dikkat edelim. Hazırlamış olduğum pidelerin şeklinin düzgün olması için açmış olduğumuz bezenin de yuvarlak olması önemli. Ben bütün bezeleri açıp pideleri aynı şekilde hazırlıyorum.
Sizler de bu şekilde bütün bezeleri açıp hazırlayabilirsiniz. İç harcımız artık soğudu. Ben de bu arada bütün bezeleri pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Bir dolu yemek kaşığı kadar iç harçtan açmış olduğum bezelerin üzerine yerleştiriyorum. Tam ortalarına koyuyorum. Kaşığın arkasıyla biraz yayıyorum. Ardından görüntüde görmüş olduğunuz gibi üçgen bir şekilde kapatıyorum. Kenar kısımlarına parmak uçlarımla hafif bastırıyorum ki açılma olmasın. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırlıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Şimdi sizlere bir tanesini daha hazırlayarak detaylı gösteriyorum. Burada fırın tepsisinin üzerine yulaf unu serpiyorum. Yulaf ununu evde kendim hazırladım. Yulaf ezmesini robottan geçirdim. Bu şekilde tepsiye asla yapışma olmayacaktır. Dilerseniz yağlı kağıt da serebilirsiniz ama ben bu şekilde taş fırında pişmiş gibi olmasını istediğim için bir miktar yulaf unu serptim. İki tepsi hazırladım. Fırın tepsilerine yerleştirdim. Yulaf unu serptiğim için asla tepsiye yapışma olmayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Kenar kısımlarına parmak uçlarımla bastırarak tekrardan açılma olmaması için kontrol ediyorum. Hazırlamış olduğum kıymalı pideler bir kenarda beklerken şimdi üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısı, 3 dolu tatlı kaşığı yoğurtu ilave ederek karıştırıyorum. Yoğurdun sulu kısmından aldım. İyi bir şekilde karıştırdım. İçerisinde tanecikler olmasın, iyi bir şekilde karıştıralım. Akışkan bir kıvamı olsun. Ardından hazırlamış olduğum yoğurtlu yumurtalı sosu fırça yardımıyla kıymalı pidelerin üzerine sürüyorum. Bu sayede üzeri nar gibi kızaracaktır.
180 derecede önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Üzeri ve altı üstü çok güzel bir şekilde kızarmış. Kızarınca fırından alıyorum. Toplamda 20 ila 25 dakika arasında pişirdim. Bu süre sizin kullanmış olduğunuz fırına göre fırın ısısı değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pideleri pişirmenizi tavsiye ediyorum. Şu anda hala çok sıcak ama ben sizlere ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel bir şekilde pişti ve tepsiye de asla yapışma olmadı. Sizler de bu şekilde yulafını serperek iyi bir şekilde altını üstünü pişirebilirsiniz. Dilerseniz yağlı kağıtta serebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Şimdi pideler artık servise hazır. Diğer tepsiyi de pişirdim ve servise başlıyorum. Gerçekten de harika oldu. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Asla hamurlaşma veya kıtırlık olmadı. Çok güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık oldu. Bir tanesini açarak içini ve ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Gerçekten de nefis bir pide oluyor. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Bir tanesini bölerek şimdi tekrardan içini gösteriyorum. Siz pidemin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmek istiyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.